Herkese günaydınlar canlar. Yeni videoyu burada başlatıyorum. Başlangıç noktamız Valenzuela. Evden çıktım. Bugün büyük bir otostop yapacağım. Bayağı büyük bir otostop yapacağım. Yolun karşısına geçeceğim. Güneye doğru hareket edeceğiz. Şaptım biraz kaymış, kusura bakmayın. <laughs> Buradan otostop çekip devam edeceğim. Çantayı teke düşürdüm. Çantayı teke düşürdüm bu arada. Burada motor kuralları var. Yani kasksız kimse almıyor. Umarım motora binsek bile kaskı olanlar durur alırlar. Tabi motordan öncesi araçlar beni alırsa çok müthiş geçer. Güneye doğru devam edeceğiz. Kuzeyde bir şey yok. Güneye doğru devam edeceğiz. Rota nereye biz oraya. Spontane. İnanın spontane. Ve bu süreçte sizler de desteklerinizi esirgemeyeceksiniz. Benim her zaman yakından takipçim olacaksınız. Sizleri çok seviyorum. Hemen başlayalım. Önce biraz yürüyelim. Hello brother. Hello brother. <laughs> Yes, so well. Filipinler'de dördüncü günümüz. Yani hemen hemen bir haftayı dolduracağız. Şehir aşırı kalabalık. Yardımlaşma var, kaynaşma var. O ayrı bir mesele. Ancak bana uzun böyle yol götürebilecek, kilometre olarak yoldaşlık yapabileceğim, benim ona yoldaşlık yapabileceğim biri lazım. Evet, deneyeceğiz. Işıklardan sonra bastırıyorum. <laughs> Ivan, thank you so much bro. Ivan dostumuz alıyor, beraber gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz. Where are you go? Sao Paulo?
Sampaloc.
Sao Paulo. Sao Paulo'ya doğru gidiyor. Bakın isimler bile Brezilya gibi. Görüyor musunuz? Gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz öyle. Daha sonra ben rotama dümdüz devam edeceğim. Hadi bakalım. Şu an görmüş olduğunuz araç cenaze aracı. Yas ilan ediliyor. Wow.
Many people.
I mean first time here. See.
Every day like that.
Yeah.
Thank you so much. Thank you so much. Bir şeyler atıştırdık. Sağ olsun yardımcı oldu kardeşim. Buradan da şimdi farklı bir bölgeye beni yönlendirecek. Motorcu çağırdı. Yardım amaçlı beni şehrin çıkışına kadar bırakacaklar. McKinley bölgesine geldik. Bizim Viaport Venezuela gibi olmasa da bu da bir Venezuela olarak geçiyormuş. Görüntü şöyle. Görüyorsunuz. Tıpatıp benzerlik ancak desen figüratı farklı. Gelmişken içeriği biraz gezelim dedim. Şöyle desen mimarileri yapılmış. Tabi Hristiyanlık inancı da ön planda olduğu için karşı hemen bir kule yapmışlar. Ben çantayla geziyorum. Çantam çok güzel. Hiç ağırlık hissettirmiyor. Çünkü çantayı teke düşürdüm. Çok hoş. Ve yürüyüş yapıyorum. İçeri bölge biraz serin. Ve herkes turluyor, geziyor, fotoğraf çekiyor. Hello brother. Hello. From India.
Yeah. You are from?
I'm from Turkey.
Yeah.
Have a good day, brother.
Yeah.
Thanks so much. Nice to meet you. <laughs> Hindistanlılar çok cana yakın ya. Evet, fotoğraf çekmelerini bekliyorum şu an.
Kaya tingin ka dito. Sorry, I'm sorry. Thank you.
You are take photo, okay?
Okay.
Evet. Gezimiz devam etmekte. Keyifli bir şekilde geziler devam ediyor. Orada insanlarla kaynaşıyorum. Kaynaştıkça da güzel görüntüler almaya devam ediyorum. Hello brother. Yes, thank you. Enjoy guys.
Hello guys.
Hello guys. Hello man. Evet. <laughs> Çok güzel. Hello man. How are you? You good? Yes. Evet, amcaoğluyla resim çekiyorum. Hello man. Hello man. How are you?
I'm fine.
You good? Thanks. Have a good day. Şöyle bir görüntü. Ve şöyle. Francis.
Alvin. Bu ikisiyle tanıştım. Bana diyor nereye gidiyorsun? <laughs> Dedim ben dedim yolu unuttum. Yani kayboldum. Nereye gideceğim dedi. Güney'e gideceğim dedim. Güzergahı göstereceğim dedim. Gösterdim. Yolu takip ettirdim. Söyledim. Dedi nasıl gideceğim dedim. Otostopla gideceğim. Ya diyor sen diyor çılgınsın, nasıl gideceksin? Yol çok uzun. Dedim benim için hiç sıkıntı yok. Benim 25 günüm var dedim. Ben dedim otostop yapa yapa böyle geziyorum. Buradan otobana doğru kendimi atarsam çok güzel olur. Otobanda en azından uzun araçlar, tırlar beni alır, öyle giderim.
What we're thinking right now is that because it's too far from here.
Yeah,
It's like
it's 10-hour distance if you will travel using bus.
10 hours distance. Yes.
So hitchhiking guy.
Yeah. Because imagine if you're going to do hitchhiking here in the Philippines, then actually here in the Philippines, we're all hospitable people.
Imagine, yeah, in
However, right now,
<laughs> Francis and Alvin.
it's too dust.
I will share it YouTube, okay?
Yeah.
<laughs> Alvin.
Your long way.
Abi biz resmen aile olduk ya. Biz resmen aile olduk.
Yeah.
Family.
Yeah, welcome to the Philippines, man.
Family. <laughs> Hani dedi gel bizim eve.
Welcome to the Philippines.
Francis de dedi. Kırmadılar beni. Ben de onları kırmadım. Beraber gidiyoruz evlerine. Bu gece muhtemelen kendilerine misafir olacağım. Sonraki gün sabaha doğru Alvin'le beraber artık güzergaha devam edeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor, hep beraber göreceğiz. Open it YouTube. Alvin. What do you say?
We're going home. We're gonna take a rest.
Okay. <laughs> Ya makara üstüne makara yaşıyoruz. Arabaya bindik. Arabaya bindikten sonra şimdi motora bindik. Tabii öncesi otobüse binmiştik. Böyle maceradan maceraya atlıyoruz. Şimdi eve gideceğiz. Evde bir güzel dinlenişe geçeceğiz. Alvin canımdır. Thanks so much bro.
You're welcome.
Adam.
Neighbors.
Yeah. Hello.
Yeah.
Hello, hello. Hello. <laughs> Şimdi biz Alvin'in mahallesine geldik.
This like the not so good part of you know.
Ah, this one no problem. Biz de böyle mahallelerde büyüdük. <laughs> Alvin'in mahallesi. Alvin, I am in follow you. Alvin'in mahallesi. Evet, sırt çantalı bir gezgin gelince şaşırdılar tabii. Evet Alvin.
Evet, böyle bir mahalleye giriyoruz. Burası Alvin'in yaşadığı yer.
Sige, mga one lang ha.
Aha, saklambaç mı oynuyorsunuz?
Mga three. Yeah, one, two.
Look at the houses, so small.
Wow, so good.
Yeah, where's the oh, careful.
So good. <laughs> Çok zor bir yaşam, çok zor bir yaşam. Ancak çok mutlular. Bakar mısınız? Vay.
This one, it's slippery. This one, careful.
Okay. Okay. Emindir. Çok dikkatli oluyor. I am take care.
This is my bike, the blue one. What I usually use to go to work to save some money.
Oh, so good, so good. Okay. Okay, brother. Okay. Evet, Alvin'in yaşadığı yer burası.
So welcome home.
Okay, okay.
<laughs> Ma, may kasama ako. <laughs> Pabuksan na ka. Ha? Foreigner.
<laughs> Hello.
Kasi,
Kamusta?
walang, oh, come here.
So kamusta ya language high.
Yeah, kamusta?
Language high. Kamusta. Kamusta.
Leave your, in our culture, we leave our slippers and at outside, yeah.
So this one no problem. Yeah, this one no problem. Evet, kedi bile çok tatlı.
Taga Turkey. Eh paano?
I'm from Turkey.
Ang card niya hindi gumagana.
I'm coming. I'm come. Thank you so much. So I'm in closet. I am Kaye.
Our home.
Kaye.
My auntie and my mom.
Yes. You mom, you auntie.
Yeah.
So sisters. Oh, so good, so good.
Yeah.
Evet, burası Alvin'in yaşadığı yer.
<laughs>
Alvin. <laughs>
Ha? Nasa McKinley, wala nang, I'm gonna explain to him your kasi ano,
Yeah, okay, you can say, you can say, speak.
Nakita ko yan sumakay sa Villamor eh.
hindi nga.
Oo nga. Nasa sasakyan.
Alvin'in oyunlarla ve oyuncaklarla arası çok iyi. PlayStation'ı. Evet. PlayStation görüyoruz değil mi? Evet.
Yeah. But it's not set up yet because, yeah.
Oo, çok güzel, çok güzel. <laughs> So good. Evet, burada oyuncakları var. Çok güzel. İlk defa böyle bir eve geldim ve çok mutluyum. Alvin'in bize servisi böyle canlar. Teyzesi de orada oturuyor. <laughs> Annesi de burada kahve yapıyor muhtemelen kendisine. Biz böyle bir yemeğe geçtik. Kendileri yemek yemişler. Biz Alvin'le beraber bir şeyler atıştırıyoruz. Atıştırdıktan sonra güzelleştireceğiz bakalım. Afiyet olsun. Duşumuzu da aldık. Toparlandık derken Alvin'le beraber yola koyulduk. Annesiyle beraber güneye doğru geçiş yapacağız.
We'll wait here.
We'll wait for my mom.
Okay. Annesini burada bekleyeceğiz. Annesiyle beraber ben yolculuk yapacağım. Alvin yapmayacak. Alvin sağ olsun bu konuda bana destekçi oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Thanks so much, brother. For help.
You're welcome. You're welcome.
Yes, brother. I mean for you. <laughs> So help. 10 hours road, yeah?
Yeah, for the bus.
10 saatlik bir yolumuz var. 10 saatlik yolla can go to I can forget city.
Legazpi.
Legazpi. Legazpi'ye doğru geçiş yapacağız. <laughs>
<laughs>
Thanks so much, brother.
Bye, take care.
See you, okay? I am in you. Salamat. Çanta yükü fazla olduğu için bekledik, motor değiştirdik ve ben şu an rahat bir kısımda oturuyorum. Arkadaşımın annesiyle beraber muhtemelen terminale doğru geçiş yapacağız. Oradan sonra artık belirli bir saat etabında yola düşeceğiz. Dediğim gibi yol 10 saat sürecek. Bakalım. Duruma göre ben sizi haberdar edeceğim. Hava da kapalı. Yağış atmosferi var. Ancak görüntü çok güzel. <laughs> Hi guys. What's up, man? Aracı böyle doldurduk, gidiyoruz.
Kung hobby talaga, kung hobby kami.
Baya kalabalık. Muhtemelen Pasay'a doğru geçiş yapacağız. Şimdi araca bindik. İçerisi ana baba günü. Ortalık 56. Baya kalabalığız. Yol yorgunluğu, mola vesaire derken vücutsal olarak baya yorulacağız. Aşırı yorulacağız. Onu dile getirebilirim. Bu arada Alvin ve ailesine çokça teşekkür ediyorum. Annesiyle beraber geldik. Bilet ayarlama işlemlerini hallettik. Hallettikten sonra tabii beraber yola çıkmadık. O ayrı bir eyalete gidiyor. Ben farklı bir eyalete gidiyorum. O süre zarfında kendisiyle vedalaştık. Tekrardan kendilerine çok teşekkür ediyorum. İyi ki bu yolda böyle güzel insanlar tanımışım diyorum. Şimdilik yolumuz açık olsun.
Pangalan? TV Radyo.
Tam 15 saat süren yolculuk esnasından sonra sağ salim terminale kavuşuyoruz. Her şeyin öncesi sağ salim yetişmemiz, hayırlısıyla diyelim. Geldik, oturuyoruz şu an. 10 saatlik süren bir yolculuk tahmin ettim. Ancak 15 saatten fazla sürdü. Çünkü yol esnasında aracın motoru bozuldu. Bozulduktan sonra farklı bir otobüse transfer oldu. Araç o kadar çok konforlu değildi. Bunu ekleyeyim. Klimaları sonuna <laughs> kadar açmışlardı. Tabii ben konuşurken <laughs> kameranın ön yüzünde insanlar şu an beni görüyor. O yüzden ben biraz gülüyorum. Gülmüyor değilim.
Onun akabinde süreç böyle gerçekleşti ve böyle tamamladık. Bir sonraki bölümler için yeni koordineler yapacağım. Geldim, aşırı derecede yorgunum. Yol yormadı değil. Yani şurada bile biraz sızabilirim. Öğleden sonrayı geçti zaten saat. Koordinelerimi, plan projelerimi yaptıktan sonra sonraki bölüme hemen geçiş yapacağız. Sizleri çok seviyorum. Desteğinizi esirgemeyin. Her zaman iyiyiz. Önemli olan yolda olmaktır. Sağlıcakla kalın, esenle kalın, sevgiyle. Ben şimdi size bir adamı göstereyim. <laughs> Bye bye.